Arkadaşlar merhabalar. Ben bu klavye mouse'umu almıştım. Şunları pek kullanışlı bulamadım açıkçası. Beğenmedim yani. Mesela neyini beğenmedim? Akşamleyin şu ışık yetersiz geliyor. Arkasındaki aydınlatma. Şeyini değiştiriyorsun şuradan da. Nerede? Mesela şuradan şöyle değiştiriyorum. Yani en iyi şu renk akşam güzel oluyor, gözüküyor falan. Bunda öyle bir olay yok. Bu sürekli kendisi değişiyor. Bunu da biraz hantal, bir ağır geldi. Yani şu şekilde tutmuyorum da şu şekilde tutuyor. Yani şuradaki tuşa iki parmağım basıyor falan böyle. Böyle şu parmağım şu boşluktayken hala mouse'un şeyine değiyor. Sağ tıkına değiyor. Yani pek beğenemedim. Biraz ağır gibi geldi. Bu da anlaşıldı işte, pek beğenemedim. Şeye gittim, Vatan'a gittim bugün. Bir klavye, bir tane mouse almak için. Mouse'u da şunu açıkta vardı, denedim. Baya böyle ufak, yani çok ufak değil de hani ufakla büyük, yani şunun arasında bir şey. Biraz daha bundan boyut olarak küçük. Yani daha böyle dar. Zaten şeyinden belli oluyor. Hani neredeyse şu kadar bir şey gerçekten de. Hafif de, hafif olmasını beğendim. O yüzden bunu aldım. Bunun fiyatı 260 mıydı? 30'larda bir şeydi galiba. Klavyede de çok kararsız kaldım. 3 tane klavye açtırdım arkadaşlara. Sağ olsunlar ilgilendiler bayağı bir. Previous bilmem ne bir şey daha vardı böyle. O da şuralarında ayar tuşları falan vardı. Hani gören olmuştur belki. Onunla bunu kıyasladım. Öncesinde bir tane daha vardı şeyin Rampage'ti ya da Logitech'ti, hatırlamıyorum. Üzeri böyle şey kristal, tuşların üstü mesela cam gibi. Ondan vardı. Onu da beğenemedim. Yani ışıklandırması bir garip geldi. Ama bununla o Primace bilmem ne bir şey vardı. Böyle Predator gibi bir şeydi. Onun arasında bir gittim geldim. Onun işte şurada medya tuşları falan vardı. Böyle ışıkların switchlerini buraya yapmışlar. Buradan ayarlıyorsun falan. Hani buradan FN'ye basıp bir şeylere basmıyorsun. Yani o da hoşuma gitti de kullanımda onun da tuşları biraz şöyle minimaldi. Daha küçüktü mesela bundan. Bunu açtım, kullandım. Bunu çok beğendim. Bu Ultimate'miş. Zaten Ultimate ismi en iyisi anlamına geliyor.
Türkçe, Türkçe. Heh. Optik switch mekanik anahtar, ergonomik bilek desteği. Bilek desteği de var. Yani şuradaki kısım arkasından şöyle açılıyor. Tam RGB arka aydınlatma. Oyun modu Windows kilit tuşu, %100 gölgelendirme önleyici. Örgülü USB kablosu, örgülü olması önemli, severim. Alüminyum dış yüzey. Yani şu çerçevesi falan, dış yüzeyindeki çerçevesi alüminyum. Birazdan açacağım. Bakarız hep beraber. Yine tekelle video çektiğim için. Ama tekelle video çekenler için mi yapmışlar yoksa bu kutuyu? Şöyle açılıyor sanki. Aynen. Açtık. Açtık açtık. Tamam. Yaşar'dan devam edelim. Yaşar abi iyidir ya. Hadi şu sese bakın. Biraz gürültülü ama bu da tuşları yerinden rahat çıkartabilmek için sanırım. Öyle bir şey. Şu reklamı atlayalım. Örgülü şey dediği. Şöyle belli oluyor. Güzel yani, severim. Şöyle. Yani oradan çok klasik gözüküyor ama yani bakın şu kasa alüminyum, plastik değil. Hoş yani, sağlam. Şurası da alüminyum gibi şu. Yok, alüminyum değil. Bu RGB'nin ışığını dışarı vermek için şeffaf plastik. Yani birazdan takacağım. Modlar, sınırsız mod var. Bir sürü modu var. Işık modu var. Yani çok ışıkla ilgilenmiyorum da işte yeni moda artık hep ışık. Heh, işte bilek desteği dediği olay. Şu olay. Gösteremedim. Şu. Yani şunun da menteşeleri bayağı sağlam gözüküyor. Alt zaten alüminyum. Şunları iyice vidalamışlar. Yani bunu şöyle zorlamazsan kırılmaz. Durduğu yerde hiçbir şey olmaz buna. Şöyle. Ben bir durdurayım. Şu bizim eskiyi çıkaralım. Bunu da satacağım muhtemelen. Ya da bilmiyorum, kardeşime falan veririm. Ama satmayı düşünüyorum. Ben şu mouse şey sistemini bir çıkarayım. Mouse'u da çıkartınca artık görürsünüz. Şurada bantlı mantlı şimdi çıkaramayacağım.
Devam edeceğim kaldığım yerden. Evet arkadaşlar, bu yeni klavye mouse'umu taktım. Logitech mouse ve Rampage Ultimate klavyemi. Öncelikle şu elimde eski mouse tutuyorum. Onu da bir size bir örnek göstermek istedim. Şöyle bir fark var arada. Sallayarak söylüyorum. Şunu arkaya attım. Mouse burada dururken gördüğünüz gibi şu alanlar düzelmiyor ya. Hani kıvrımlı duruyor oralar. Yani şu Logitech'in kablosunda öyle bir şey yok. Bakın abi, şuraya topla. Şuraya. Yani öyle kastırma etme bilmem ne şu bu yok. Yağ gibi akıyor. Ama şu bildiğin şey terörist gibi ya. Hani inatçı yani böyle. Berbat bir şey. Yani işte Logitech burada tabii ki de 200 küsür lira, 300 lira para veriyorsun. Yani şunu şöyle. Ha bir de mouse için bir sonraki söyleyeceğim özellik abi, yağ gibi. Şuna bak. Akıyor ya. Yani şunun şu ağırlığını da düşünsenize. Ben bu mouse'u beğendim. Söyleyeyim. Tavsiye ederim. Bu G203 modeli. Şurada Türkçe kullanım kılavuzu falan var. Bir açayım bakayım dedim. Yani açtım baktım. Şurada dursun. Şimdi klavyeye gelecek olursak. Klavye yani şöyle ağır bir malzeme. Bakın. Yani nasıl söyleyeyim. Alüminyum taban olduğu için böyle oturaklı, hoş, oturaklı duruyor. Ve şu destek gerçekten ihtiyaç var. Mesela bir önceki o bahsettiğim bununla kıyasladığım klavyede şu yoktu. Şu kısım inanılmaz yüksek duruyordu. Yani düşünün yani şunun direkt şu seviyeden başladığını. Yani bunu bir elini şuraya koyuyorsun, direkt başlıyor. Modlar dediğim gibi neredeyse sınırsız modu var. Şöyle değilmiş. Ses böyle. Ekrandan bir şeyler açıldı. Şurada yanlışlıkla bir şeylere basmayalım. Şu ışığı azaltıp arttırıyor. Bu klasik zaten. Şu ne bilmiyorum. Hızlandı sanki şöyle yan tarafa doğru geçiş. Daha yavaş, daha hızlı, daha hızlı. Evet, böyle bir şeyler. Şuradan ins tuşu. Aynen. Bakın size şöyle göstereyim. Hatta şurayı kapatırsam eğer daha temiz bir görüntü alacağız. Hatta ultimate yapalım görseli. Etraf dönüyor vesaire. Ins.
Bakın. Bu böyle bir mod. Şura şöyle var mesela. Böyle artistik mod. Bu ne? Bu da bastığın yer yanıyor. Ya bu şahane ya. Düşünsene şöyle geçiyorsun, ardından ayak izlerin kalıyormuş gibi hani. Caps lock açık kaldı. Yani şu hareket peki. <laughs> Bu standart. Şunu şöyle yapsak. Mesela şöyle daha hızlı geçiyor bakın. Daha hızlı geçiyor. Şunu şöyle şöyle yapıyorum. Daha yavaş geçiyor. Yani şöyle göstereyim. Hızlı yapayım mesela. Bastım geçti, bastım geçti. Çat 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 çat. Ya oynarsın ya, oyun oynarsın bununla. Mesela bunun da hız ayarı var. Bak. Anında yayılıyor etrafa. Yavaşlatayım. Bir tane yavaşlattım. Geçişini izleyebiliyorsunuz. İki tane daha yavaşlattım. Daha yavaş. Şahane ya, böyle tatlı bir şey yapmışlar. Yani şöyle, yani güzel. Bu parayı verdiğine değmiyor değil. Şunda da basıyorsun, ışığı sönüyor mesela. Şöyle bastım, ışığı sönüyor falan. Böyle arkadaşlar. Bunlar benim yeni setim. Bunları ben artık ömürlük kullanırım. Çünkü bir de şöyle bir şey var. Bu arkadaş su geçirmez dediler. Hemen şurada su var, denemeyeceğim tabii ki de. O kadar zengin değilim. Su geçirmez diye, yani oyun oynarken yıkayabilirsin dedi adam bana. Düşün artık yani banyoda mı oyun oynayacağım? Havuz başında mı? Umarım o günler de görürüz. Yani su geçirmez dedi. Aldık işte. Hayırlı uğurlu olsun. Ama hani şuna bir şey diyemem. Yani bir şey diyemem dediğim, bu Rampage'in Ultimate serisi, siz değerlendirin. Mouse. Abi mouse'u bilmiyorum, ben %100 tavsiye ediyorum ya. Yani tabii ki de bunun 600 liralı, 1000 liralı daha farklı bir hissiyattadır ama yani 280 lira mıydı, 300 lira mıydı neydi? Bakarsınız fiyatına zaten. Olağanüstü, çok güzel. Ben çok beğendim. Video biraz uzun oldu. 12 dakikayı bulduk yine.
Ama bunları göstermem, söylemem gerekiyordu. Yani böyle hissettim. Bunları size anlatmam gerekiyordu. Çünkü ucuz ve herkesin ulaşabileceği, her zaman ulaşılabilecek bir malzeme değil. Bir de şöyle bir parçasını tuttu çekti. Direkt çıktı yani, bilemiyorum. Öyle bir harekette de bulundu. Umarım rahat rahat gelmez. Evet, gelmiyor. <laughs> Yani geliyor. Videoyu burada sonlandırıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi, merak ettiğiniz şeyleri yorum yapmayı ve arkadaşlarınıza göstermeyi, paylaşmayı unutmayın. Yeni açtım sayfayı. Sizler de destek olursanız çok sevinirim. Herkese iyi oyunlar, iyi günler.